Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, birkaç derstir ahiretle ilgili konuları işlemekteyiz derslerimizde. Bugün de yine aynı konulara devam edeceğiz inşallah. Önceki derslerimizde işte insanoğlunun var olmasıyla başlayan bazı inanç ve itikat yönünden eksik olan insanların, işte insanlar doğarlar, yaşarlar ve ölürler. Zaman bunları yaşatır ve öldürür haşa. Ve bu ölümden sonra ne bir diriliş, ne ahiret, ne de cennet ve cehennem vardır deme yalan ve iftiraları, yani küfürlerini böyle gölgelemeleri ve bu neticede de kardeşler üzerlerini örtmek için de bir motto kelime oluşturup, genelde bunu hepimiz duyarız işte, madem öyle diyorsunuz da öldükten sonra gidip cenneti, cehennemi, ahireti, işte sıratı, işte bu yerleri görüp de aynel yakın, ilmel yakın, hakkel yakın olarak görüp gelip bize haber veren mi var, işte gidip gelen mi var demeleri üzerine kardeşler. İlk derslerimizde ne demiştik? Rabbimizin en son bize en yakın olan kitabı, bizi yaratanın bize gönderdiği kullanma kılavuzundaki ayetlerin ışığında, tehdit ve ilim kokan ayetlerin ışığında ve bir de onun bize gönderdiği son peygamber, bize en yakın olan peygamber, tamam mı? Peygamberin sözlerinin ışığında ve ondan sonra da daha önce gelen binlerce peygamberin tertemiz sözlerinin ve hareketlerinin ışığında, onlarca kitabın yine o onlarca kullanma kılavuzlarının bozulmadan önceki tertemiz ilimlerinden faydalanarak yetmedi. Sonra Rabbimizin ikinci bir kitap olan yeryüzüne serpiştirdikleri ayetlerinin, işte doğadaki bize gösterdikleri ayetlerin ışığından da yararlanarak bu konulara kardeşler kendi cüssemizce işte cevap vermeye çalışmıştık. Tabii kardeşler bundan sonra da insan ister istemez insanın aklına şu geliyor. Hani adam karşıda sana diyor ya, kim gitmiş de gelmiş diyor ya. Şimdi adam binlerce gelen peygamberin, dosdoğru insanın sözlerine inanmıyor bir. Onlarca kitabın dosdoğru emir ve kurallarına inanmıyor. 2. Kendisini yaratanın, bu mucizevi döngülerle oluşturanın sözlerine inanmıyor. 3. Kendisine hayrı üfleyen meleklerin sözlerine inanmıyor. 4. Yanında kendisine her devir gönderilen kitap ya da vaazlarıyla kendisini uyandırmaya çalışan alimlerin sözlerine inanmıyor. 5. Rabbimin kendisine gönderdiği dosdoğru arkadaşlar, isterse çoban olsun, arkadaşlarına inanmıyor. 6. Bunun gibi daha çok sayarız. Bunlara inanmıyor ama görmediği halde kendisine, tamam mı, bu hakikatlerden ayrı olarak dünyaya gönderilmiş en yalancı, en düzenbaz, en sahtekar birinin, yani şeytanın iki fıs fıs demesine inanan, kainatın en gelmiş geçmiş ahmak nesli, gerçeğe üstünü örten küfür, kafir demek gerçeğin üstünü örten demektir kardeşler. Bu insanların işte yani bunca gördükleri, dinledikleri, gözleriyle uyarıldıkları şeyleri dinlemeyip de şeytanın iki irdelemesini baş tacı yapan bu ahmak insanları bu küfürle yoğrulmuş, tamam mı, gerçeği göremeyen insanların sözlerine cevap olarak o konuları geçmiştik kardeşler. Ama şimdi dediğimiz gibi bu insanlar ne diyorlar? Gidip görüp yaşayıp gelen mi var? Yani gidip ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin olarak görüp yaşayan ve gelip anlatan mı var deyince kardeşler ne demiştik? İlk olarak ilk insan, ilk peygamber ve onun hanımı olan Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemiz gittiler cennette, tamam mı kardeşler? Her şeyi yediler, içtiler, yaşadılar. İşte yasaklanan meyveden de yedikleri için cennetten kovuldular, tamam mı? Yeryüzüne indirildiler ve kendi halklarına, komşularına, çocuklarına ve ehli beytlerine anlattılar. Yetmedi. Bunları bir telkiniyle, bir sözüyle kardeşler inandıran şeytanın da şahitliğini baz almıştık. Bu konuda kardeşler, şeytan da en büyük şahit.
Çünkü ne diyor Rabbimize? İnsanların yeniden dirildiği güne kadar bana mühlet ver diyor değil mi ayette? Birkaç surenin ayetinde geçiyor kardeşler. İşte <clears throat> onların birinci örneğini iki tane yeryüzüne gönderilmiş en doğru insanlardan Adem ve Havva validemizden, ondan sonra şeytandan, bir de Adem Aleyhisselam'ın torunlarından üçüncü peygamber olan İdris Aleyhisselam'ın hayatından örnek vermiştik kardeşler. Bugün de yine o örneklerden iki tanesi olan Bakara suresinin 259. ve 260. surelerinde bize haber verilen, dosdoğru kitabımızda bize haber verilen kardeşler, bu iki konuyu işleyeceğiz inşallah. Bu Bakara suresinin 259. ayetinde bize bildirilen kardeşler, bir ayette bir peygamberin olduğu, bir insanın olduğu geçiyor ama isim belirtilmiyor. Ama alimler ve müfessirlerimiz bunun Üzeyir Aleyhisselam olduğunda ittifaklar. Kardeşler biz de bunu böyle kabul edip yolumuza devam edeceğiz. 260. surede de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir sorusu üzerine kardeşler Rabbimizin kuşları öldürülüp yeniden diriltme şeklini, diriltme olayını Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın gözünün önünde gerçekleştirmesi. Bu olayların kardeşler asıl oluş nedenleri o devirde de ahirete, öldükten sonra dirilmeye, cennet ve cehenneme inanmayan insanlara birer örnek, birer mucize kardeşler olarak gönderilmesidir. Ve o devrindeki insanlara gösterilen konuların, gösterilen olayları da bize kadar Rabbimizin tertemiz kitaplarıyla, tertemiz peygamberleriyle göndermesidir kardeşler. Böylece kardeşler üçüncü örneğimiz olan, üçüncü gidip gelip cenneti görenler, ölümden sonraki dirilişi görenlerin örneği olarak üçüncü örneği bu dersimizde işleyeceğiz kardeşler. İnşallah süremiz yeterse. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa sen altı üstüne gelmiş ıpısız kalan bir şehre uğrayan kimsenin gördükleri karşısında bu şehri böyle bir ölümden sonra Allah nasıl diriltecek diyen kimse gibi mi düşünüyorsun? Suali soran kimseyi Üzeyir olarak ne demiştik? Alimlerimiz Üzeyir Aleyhisselam diyorlar. Allah 100 sene ölü halde bulundurdu. Ruhunu kabzetti. Sonra onu diriltti. Ona burada ne kadar kaldın diye sordu. O ise bir gün veya bir günden biraz daha eksik bir süre dedi. Allah her 100 sene, Allah ise hayır, 100 sene kaldın. Böyleyken yiyeceğine içeceğine dikkatlice bir bak. Henüz bozulmamış. Hele bir de eşeğine bir bak. Çürüyüp Kurumuş. Seni insanlara bir ibret haline getirelim, bir uyarı yapalım diye böyle yaptık. Devrindeki insanlar gördüler. Kardeşler bakın biz de Rabbimizin ayetiyle dinliyoruz. Böyle yaptık. Şimdi sen bütün dikkatini toplayarak kemiklere bir bak. İncele onları nasıl düzenliyor. Sonra kemiklerde tomurcuklanma oluşturup uzatarak, yoğunlaştırarak, kaynaştırıp kemikten iskelete, iskeletten damarlara, damarlardan kardeşler deriye, deriden kasla örtüyoruz, üzerine derileri örtüyoruz dedi. Ölüleri diriltme de bu kadar kolaydır. Kendisine bu açıklanınca işte Üzeyir Aleyhisselam tövbe edip Ya Rabbi her şeye kadir olduğuna iman ettim deyip secdeye kapandı. Bakara 259. Kardeşler inşallah süremiz yeter. Biraz acele ediyorum. Kardeşler bu olay Buhtun Nasır döneminde dünya hakim olan 4 tane adam var kardeşler. Buhtun Nasır, Nemrut kafirlerden, Zülkarneyn Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam müminlerden. Bu dördü dünyaya hakim olan 4 kişiler kardeşler. İşte bu Buhtun Nasır denen adam Yahudilerin, bu alçak Yahudilerin her devirde insanlığın başına bela olmuş. İmanlarından sonra kardeşler, insanların başına bela olmuş. Bu alçak neslin kendi peygamberlerini öldürmesi, en son Şahi Aleyhisselam da öldürmesiyle Allah bunlara peygamberleriyle bunlara tehdit olarak ayet gönderiyor. Bu kötülüklerinizi bırakın yoksa size kafir de olsa büyük bir kulumu ordularla beraber sizin üzerinize yollayacağım dedi. Bunlar devam ettiler her zamanki gibi. Tamam mı bu alçaklar ve Allah Babil'in kralı olan Buhtun Nasır'ı 600 bin kişilik orduyla bunların üzerine gönderdi kardeşler. Tamam, bunların üzerine gönderdi. Bu ordu geldi Mescid-i Aksa yörelerine, işte o yörelere kardeşler, bunları taş üstünde taş bırakmadı, yerle bir etti kardeşler. Bu Mescid-i Aksa dolaylarını. Öyle ki kardeşler bunlardan 40 bin tane alim doğradılar. Bütün Tevrat ile yazılmış her şeyi yaktılar. Kardeşler bunlardan içlerinde Danyal, İrmiya ve Üzeyir Aleyhisselam'ın da oldukları peygamber çocukları oldukları sonradan peygamber oluyorlar. 100 bin tane çocuğu da seçip kardeşler kendilerine esir olarak Babil'e götürdüler kardeşler. Uzatmamak için zaman sonra işte bazı savaşlarda İranların da savaşa katılmasıyla ilgili sorunlar güçleşince bunlar serbest bırakıldılar kardeşler.
Üzeyir Aleyhisselam'a yeniden Mescid-i Aksa'ya dönmesi emredilmişti. Üzeyir Aleyhisselam kardeşler eşeğiyle Mescid-i Aksa'ya doğru geldi kardeşler. Yolda üzüm asmalarına ve bazı meyvelere rastladı kardeşler. Onlardan üzüm asmaları ve meyveler topladı Üzeyir Aleyhisselam. Yanına aldı. Tam yiyecekken eşeğine de bir yular taktı kardeşler. Geldi tamam mı? Kudüs yörelerine bir baktı. Taş üstünde taş kalmamış. İçinde bir zelle geçti. Dedi ki ya Rabbi bunları bu halden sonra kim diriltecek, kim diriltebilir dedi. Yani bu kadar yerle bir olduktan sonra, taş üstünde taş kalmadan sonra kim bunları diriltebilir, kim bunları yeniden inşa edebilir diye içinden bir zelle geçti kardeşler. Rabbim de bunu ne diyor ayette? Biz de bunun ruhunu kabz ettik. Kardeşler ruhunu kabz ettiği zaman saat 10 civarları gibiydi. Tamam mı? Ruhunu kabz ettiği zaman. Bu Üzeyir Aleyhisselam 100 sene kardeşler uyutuldu. Ruhu kabz edildi. Tamam mı? Sonra Rabbim o yöre oluşturduktan sonra inşa edildikten sonra Rabbim Üzeyir Aleyhisselam'ı diriltti. Diriltti ve kardeşler ayette böyle denildi diyor ama Rabbim kendisi de diyebilir, melekleri de diyebilir. Dediler ki ey Uzeyr kaç sene uyudun? Uzeyr Aleyhisselam dedi ki bir düşündü. Kalktı ikindi vakti. Uyutulduğu zaman ise öğlen olmadan yani 10-11 civarıydı. Dedi ki ya Rabbi ya bir gün ya bir günden önce. Kendisine bildirildi ey Uzeyr sen tam 100 sene uyutuldun. Uyutuldun. Ayette yine değil mi ne demiştik? Ruhunu 100 sene kabzetti. 100 sene uyutuldun dedi ki ayette Rabbim ya da meleğiyle dedi ki ey Uzeyr dön yiyeceklerine bak. Yani kardeşler ölümden sonra dirilişi o insanlara göstermek için Rabbim yapmıştı. Topladıkları üzümler, işte kayısılar, şu incirler ne varsa hepsi tertemiz. Bugün bu dakikada toplanmış gibi dururken Üzeyir Aleyhisselam döndü baktı. Sonra ey Üzeyir dön eşeğine bir bak. Eşeğin yuları duruyor. Kardeşler 100 sene sonraki hali. Eşeğin kardeşler kemikleri tamam mı? Sadece kemiklerin çürümemiş yerleri kalmış. Her şey çürümüş. Değil mi? Ayette ne dedi Üzeyir Aleyhisselam?
Şimdi o çürümüş kemiklere bir bak. Rabbim dedi ki ey Üzeyir, o çürümüş kemiklere bir bak. Üzeyir aleyhisselam bir baktı ki kardeşler, bir rüzgar esti, kemikler birbirine eklendi. Tamam mı? Genleşip uzadı, birbirine geçti. Kardeşler, sinirler eklendi, damarlar eklendi. Allahu Ekber, ekler eklendi. Tamam mı? Ondan sonra şeyler <clears throat> deriler eklendi ve tüyleri çıkmaya başladı. Kardeşler, rivayetlere göre <laughs> eşek o anda anırdı. Bak canlandı, anırdı. Üzeyir Aleyhisselam'ın gözlerinin önünde. Ayet-i kerime bak. Dosdoğru kitabımızın dosdoğru ayetinde. Bakara suresi 259. ayeti. Bak nasıl onları üst üste yerleştiriyoruz. Sonra sinir, damarlarla beraber et giydiriyoruz. Ey Uzeyr, sizleri ölümden sonra da aynen böyle dirilteceğiz, dedi Rabbim. Tabi Üzeyir aleyhisselam bu bu şaşkınlıkla baktı. Tamam mı? Sonra eşeğini aldı yürüdü. Üzeyir aleyhisselam gitti aynı evinin yerine. Kardeşler tam o yolda birine rastladı. Dedi sen kimsin? Ben şöyle şöyle dedi. Kendi hizmetçisi. Dedi ki sen kimsin? Ben Üzeyr'im dedi, tamam mı? Gitti kendisini tanıttı. Falan işte İsrailoğulları toplandılar. Sen kimsin dedi. Ben Üzeyr'im dediler. Dedi. Kanıtın ne? Bütün kanıtlarını sundu. Şurada da beni vardı. Beni de gösterdi. Vallahi dediler bu Üzeyir. Kendi oğlu geldi. <laughs> Üzeyir Aleyhisselam'dan tamam mı? 100 sene daha yaşlı. Üzeyir Aleyhisselam 50 yaşında, onlar 100 yaşında. Çünkü Üzeyir Aleyhisselam 50 yaşındayken uyutuldu. Yani yaşlanmadı. Sonra Üzeyir Aleyhisselam'ın olduğuna iman ettiler. Tamam bu Üzeyir Aleyhisselam dediler. Sonra dediler ki ey Üzeyir Aleyhisselam sen Üzeyirsen Tevrat'ı, kardeşim Tevrat 1 milyon ayetten müteşekkildi. 3-5 kişiden fazla kimse ezberleyemezdi. Peygamberler ezberlerdi. O zaman Buhtun Nasır bizim kitaptaki bütün bizim okuduğumuz bütün Tevratları yaktı. Sen peygambersen o zaman birer birer şey yap. Hatta orada adam biri dedi ki ben Tevrat'ın birini ağacın bir altına gömmüştüm. O ağacı getir, o Tevrat'ı getireceğim, sen oku ben dinleyeceğim. Üzeyir Aleyhisselam uzatmayalım, Tevrat'ın bütün ayetleri okuyunca o adam da dinledi. Evet. Tas tamam hepsi doğru. İsrailoğulları bundan sonra Üzeyir Aleyhisselam'ın o okuduğu ayetler üzerinde iman ve itikatlarını kardeşler şekillendirdiler. Tamam mı? Zaten ondan sonra tamam dediler bu Üzeyir. Ama burada saptılar kardeşler. Bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz ölümden sonraki dirilişi gösterdi onlara. Üzeyir Aleyhisselam kendi peygamberi üzerinde. Ama İsrailoğulları ne dediler? Üzeyir Aleyhisselam hem gitti 100 sene öldürüldü, dirildi.
Bütün Tevrat'ın bütün ayetlerini de biliyor. Bu insan değildir haşa ve kella. Ne ya? Olsa olsa Allah'ın oğludur deyip saptılar. Hani ne diyor ayette Rabbimiz? İsrailoğulları yani Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğlu dediler. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğlu dediler. Saptılar. Değil mi? Böylece saptılar kardeşler. İşte burada Üzeyir Aleyhisselam 100 sene uyutuldu. Uyutulup yeniden diriltildi ve eşeğinin gözünün önünde kardeşler kemikleri çürüdü halde o kemiklerin nasıl birbirine eklenildiğini, nasıl etleri, sinirleri, kemikleri ve damarları, tamam mı, derileri, tüyleri nasıl oluştuğunu ve eşeğin şak diye nasıl canlandı. Hani kardeşler televizyonda işte yavaş gösterimle gösteriyorlar ya böyle daha birden hızlı gösterimle aynı şekilde kardeşler Üzeyir Aleyhisselam buna şahit oldu <clears throat> ve bunu kardeşler işte ne diyoruz? Gidip ahirette 100 sene uyutulup ruhu kabzedilen ve eşeğin ölüp de diriltilme şeklini gören yine normal insan değil, Allah'ın dostudur peygamberlerinden biri olan Üzeyir Aleyhisselam kardeşler, Üzeyir Aleyhisselam. Öbürü de bu konumuzda gene değinecekti kardeşler. Konumuz uzadı ama neydi? İbrahim Aleyhisselam. Kardeşler İbrahim Aleyhisselam değil mi? <clears throat> Ulul Azm peygamber, peygamberlerin beşincisi ve peygamberler babası olarak anılır. Tabi Rabbimiz Dost Doğru kitabında bize İbrahim Aleyhisselam'la da geçtiği, aralarında geçtiği bir ayeti, bir konuyu, bir kısayı bize kadar kardeşler, tamam mı? Yolumuzu, izimizi kaybetmeyelim diye bize kadar göndermiş bulunuyor, tamam mı? O çok şefkat ve merhamet dolu olduğu için kullarını her devirde böyle örneklerle, böyle kıssalarla uyarıyor ki biz de aynı bataklığa düşmeyelim diye. Bismillahirrahmanirrahim. Hani bir zamanlar İbrahim dua ederek ey Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. <clears throat> Ezeli ve ebedi ilmiyle cevabını bildiği halde Allah buyurdu ki ey İbrahim, yoksa ölüleri yeniden dirilttiğime inanmadın mı? İbrahim Rabbim şeksiz şüphesiz bir şekilde kesinlikle inandım. Fakat diriltme hadisesini ayan beyan gözlerimle görmek kalbimle daha da mutmain olması için bunu istedim dedi. Allah da şöyle buyurdu. O halde birbirlerinden farklı türlerden <clears throat> olacak şekilde 4 tane kuş tut. Onları <clears throat> kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları Allah'ın izniyle gelin diye çağır. <clears throat> Göreceksin ki sana koşarak çabucak geleceklerdir. Bil ki şüphesiz Allah her işinde mutlak galip olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Sadakallahul azim. Bakara 260. Kardeşler, İbrahim Aleyhisselam, özetleyip konumuzu bitirelim, çok oldu. İbrahim Aleyhisselam bütün uzuvlarıyla iman ettiği halde, tamam mı? İlmel iman ettiği halde, ilmel yakın olarak iman ettiği halde, yani hakkal yakin olarak görmek istedi. Rabbim de dedi öyle mi şey yapıyorsun? Neden kardeşler? Yani bize ulaştıracak ya. İbrahim Aleyhisselam'ın inanma inanmama meselesi değil. İbrahim Aleyhisselam zaten inanıyor. Hani ilmi ezelden ne diyor? Sen inanmıyor musun? Yani biz de İbrahim Aleyhisselam hakkında kötü düşünmeyelim diye Rabbimiz onu da bize şey yapıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın inanıyorum cevabını bize de ulaştırıyor kardeşler. <clears throat> İşte ne dedi? Ben şeksiz şüphesiz iman ediyorum. Ama göreyim kalbim mutmain olsun diye. Değil mi? İbrahim Aleyhisselam kardeşler kalbim mutmain olsun diye işte Rabbimiz ne dedi? Kuşları doğra, birbirine kat, her birini bir dağın üzerine bırak. Kardeşler ya düşünün, zaten o uzuvlar, o alet makine parçaları zaten bir yerde şekillenmiş. Sen onun sadece cismiyatını parçalıyorsun. Ruhlar yerinde, ruhlar parçalanmaz. İbrahim Aleyhisselam onların cismiyatını, şekillerini parçaladı. Ruhu parçalayamaz ki. Zaten onlar ruhta nerelerde olduklarını bildikleri için, tamam mı? Ya bu çok önemli. Yani biz ölünce ruhumuz ölmüyor ki. Bedenimiz ölüyor. Beden ruh da zaten girdiği yeri tanıyor. Anlatabiliyor muyum? İşte her birini bir dağın etrafına üstüne bıraktı. Kendisine alıştırdığı için çağırdı ve o kuşlar böyle kardeşler geldiler. Her bir uzuv birbirine eklendi. Kardeşler gelirken ruh, A kuşunun ruhu daki uzuvlar gelip A kuşunun ruhuna yapıştılar. B kuşundaki B ruhlu kuşun uzuvları gelip B kuşunun ruhuna yapıştılar. C kuşundaki ruhun uzuvları gelip ona yapıştılar. Yani her ruha kendi uzuvları gelip yapıştı. Onu biz görmeyebiliriz. Çünkü bizim gözlerimiz o kalitede yaratılmamıştır. O başka bir hayatın evrelerinde görülecek şeyler. Biz televizyon frekanslarını, elektrik frekanslarını görebiliyor muyuz? Göremiyoruz, değil mi? İşte o tam da o nedenle kardeşler geldiler, ne yaptı? Birleştiler. Rabbim de ona ne dedi? İşte örnek olsun diye ey İbrahim, biz de zaten oluşturulmuş ruhlar aleminde başka, ana rahminde başka, işte dünyaya gelişten başka, dünya yaşayışından başka, ihtiyarlıktan başka, işte öldükten sonra elbise değiştirme ahirette başka. O ruhun üzerindeki elbiseleri değişiyor. İbrahim sen üzerindeki elbiseleri aleyhisselam yırttın, değiştirdin. Ruhu kimse elleyemedi. Ruh tamam mı? Allah'ın elindedir. O kuşların ruhlarına falan bir zarar verilmedi. İşte biz de ahiret günü ey İbrahim bir ölüleri diriltecek bir yağmur yağdıracağız. Tamam mı? Herkes kabirlerinde mantar biter gibi çıkacak, canlanacak. Tamam mı? Ve mahşer hak olarak size yazdığımız, sizi imtihan olarak gönderdiğimiz emirlerimizi yapıp yapmamaya göre sizi değerlendireceğimiz büyük mahkeme-i kübrada hesabınızı göreceğimiz yere doğru yürüyüşünüz başlayacaktır. Başlayacaktır ve orada herkes emirlerin, Rabbimizin emirlerine uyup uygulayanlar mükafatını görecek. Uymayanlar ise kardeşler cehennemde azabını görecekler. Onlar da karşılığını görecekler. Aynı dünyadaki imtihan gibi. Çalıştıysan hiç kimse sana engel olamaz. Karşılığını görürsün. Çalışmadıysan hiç kimse sana fayda veremez. Kardeşler. Izdırabını zayıf alırsın, ızdırabını çekersin. Yani herkes karşılığını almış olur kardeşler. Yani Rabbimiz her devrin tertemiz kitaplar, tertemiz peygamberlerle bunu bildirdikleri halde biz buna amenna ve saddakna deyip iman ediyoruz kardeşler. Çünkü devirler boyunca bize gönderilen hak peygamberler, hak dinler, hak kitaplar üzerinde kardeşler tescillenmiş olaylar.
Kardeşler, siz de bu olaylardan sonra itikadınız ve inancınız kamil değilse, yani bu kadar örnekten, Rabbimizin bu kadar kopyasından sonra biz yine inanmıyoruz, işte şüphedeyiz diyorsanız, yani inancınız bu ise, vallahi mahşerde sizi ne Muhammed kabul eder ne de Musa aleyhisselam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma selavat.